에이, 잠깐만요. 안녕하세요. 도키 꿀봉입니다. 네. 오늘 중학교 친구, 백희를, 네. 첫 아기를 보러 갈 겁니다. 네. 왜, 왜요? <laughs> 스페이스, 그, 카카오 스토리, 지금은 인스타그램이니다그 석회에서 운전한 지몇 개월 되셨죠? 무조건. 세트는 한 세트는 서너 달 됐죠. 한국이랑 어떤 차이가 있는 거 있는 거 같아요? 아, 터키가 그래도, 운전자들이 그래서 되게 뭐라고 해 하더라, 여유가 네, 있어서. 여유? 어, 그래서 깜빡 끊키면은다 그러니까, 다 네. 넣어줘요. 그래서 우리나라처럼 이 새끼가, 이 새끼가 이러면서 악셀밟고 이렇게 절대 없어요. 그래서 <laughs> <없어요. 이런 게 웃음> 오히려 오히려 운전하기 편한 사람들은 그래서 무엇을 산대지 끼워 타고 뭐 이렇게 차가 뭐 끼워들고 끼워주고 이런 것도 다. 소용하고 나도 끼어들고 어. 되게 유롭게 운전할 수 있어요. 맞아요. 맞아. 되는다긴셨군요이 음. 사람 엄청 심심해 어요 아, <laughs> 라마단 기간에 진짜 <웃음> <웃음> 그리고 현쪽 트래픽 많 아, 탈자아르나아르 40 dakika daha yakında. Vardı, arıza yapan araba vardı. Burası. Melike emziriyor şu an. mm Şimdi kaç gün oldu? 16, 16. 16. 16. gelmiş Aa, thank you. <laughs> thank you very much. Thank kendi kendi çizdi. Ha. Açarım şimdi ben onu. Merak etmeyin. Şimdi bir Sen önce yakın çekmeyiz. Oy, oy, oy. Dur, yatağına koyalım bunu.

Hangogeki biriyle dalma? Hayır, ttokketi. Hangogeki biriyle? Ey git. Hmm. Ne bu? Şunu sik. O nasıl gibi yok. Yüzün ya. Allah analı babalı büyütsün meleğim. Amin. Ya bunu şuraya takayım ben. Olur mu? Oraya takmayayım. 미안 커. 라도 쓰는 거 있어요. 근데 저 보는 기 처음에 저보다 더 작았다고. 몇 킬로 난 거야? 지까면 이렇게. 한국 애기랑 다르게 생겨서 그렇지 않을까요? 애기는 구분 못해. 여기, 안내카메라카메라안내 카메라이.

ne de çok evet. Evet, evet. Bu sıcak mı? evet. Evet, evet. Evet, sıcak Evet, evet. Evet, evet. sıcak evet. Evet, evet. Evet, evet. Evet, evet. Evet, evet. Evet, evet. Evet, evet. Evet,

Gerçekten. Uyuyor bebeğe. Hiçbir şey olmaz dedi. Kendi bebek olmadı hiç. Kendi bebek olsaydı... <gülüyor> <gülüyor> Ama işte gazı çıkmayınca mecbur vuruyorsun. <laughs> Ağlıyor çünkü. <laughs> Niye? Siz, sizde var mı? Mesela baban, da, anne baba tarafında var mı? Annem renkli. <laughs> kardeşi de renkli. Kardeşim de renkli gözlü. Bizde yok. Oğlan da yok. Ne renk? Kardeşi mi? Kardeşi mavi gözlü, annesi de yeşil. Ama Bekir'in gözler de senin. O da Ela gibi O da Ela aynen. Bu, Egi'nin kutusu mu? Hı hı. Egi, bu kadar da de, şimdi öyle büyük? Bu

Yours. Oh This is, oh. Uh, this is uh, Welcome to Emirat. Ah. Emirat? Emirat. Uh, boys is name is ah. Emirat. Ah. <laughs> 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 Emir Alpu. Emir Alpu bay bay. Test yapmışlar, kan almışlardı. Ben de evet dedim, çok yüksek çıktı çıkmadınız dedi. Hmm, neler götürüyor seni görüyor musun? Şimdi... Veriyor, veri Evet, verebiliyoruz. Evet. Evet. verebiliyor evet. evet. de şey sordum. ayakkabısı burada mıydı? Ben yani galiba, buraya almıştım. Anahtarı aldın mı? <laughs> işte. Tamam, hadi, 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 hadi,